Sevda Noyan'ın sözleri Türkiye'yi şok etti. Yazar olduğunu iddia eden eski güzellik uzmanı Sevda Noyan, Ülke TV'de katıldığı televizyon programında 15 Temmuz kursağımızda kaldı. İstediklerimizi yapamadık, boş bulunduk. Ayaklarını denk alsınlar. Bizim sitede hala 3-5 var. Benim listem hazır dedi. Noyan'ın bu sözleri üzerine CHP eski milletvekili Mehmet Tüm, 15 Temmuz'dan sonra kaybolan silahlara dikkat çekti. İşte Mehmet Tüm'ün sosyal medya hesabından yaptığı o açıklama. Sevda Noyan'ın bu açıklamalarını asla hafife almayın. Neden mi? Gelin şimdi size 15 Temmuz'dan sonra kaybolan tam 200 bin adet silahın hikayesini anlatayım. Hikaye bir cinayetle başlıyor. Ankara'da 2016 yılında Mustafa Maraş bir traktör sürücüsünü öldürdü. Cinayette seri atış yapabilen MP5 kullanıldı. Katil savunmasında silahı 15 Temmuz darbe gecesi Ankara Emniyeti'nin önünde dağıtmışlardı dedi. Ben bu cinayetten sonra milletvekili olarak Ankara Valiliği ve Emniyet Müdürlüğü'nü aradığımda bana çelişkili yanıtlar verildiği için konuyu derhal araştırmaya karar verdim. İlk işim İçişleri Bakanlığı'nın silahlanma raporlarını okumak oldu. İçişleri Bakanlığı'nın resmi raporlarında ve internet sitesinde 2014 yılında 14.682 silahın kaybolduğu, 2016 yılı içinse tam 107.628 silahın kaybolduğu yazıyordu. Bu rakamlar bizim değil, bakanlığın rakamları. Aradaki bu devasa farkı hemen İçişleri Bakanlığı'na sordum. Bakanlığın resmi Twitter adresinde verdiği yanıtsa tam bir komediydi. Madem bu silahlar 73 yıldır kayıp, o halde neden 2014 rakamlarına bu sayıyı yazmadığınız sorumaysa tabii ki yanıt vermediler. Kayıp silah konusu yazılı ve görsel medyada onlarca kez haber oldu. Ancak hiçbir yetkili konuya ilişkin net bir şey söylemedi. Durun, daha bitmedi. Kayıp silahların bir şekilde legalleştirilmesi veya en azından devlet envanterinden kaybolmamış gibi gösterilmesi gerekiyordu. Bunun için de altın formül hazırdı. Ruhsatsız silah satışına göz yummak, hatta silahlanmayı teşvik etmek. Son 5 yılda Türkiye tarihinde görülmemiş şekilde ruhsatsız silah satışı yapıldı. Milyonlarca silah hiçbir kısıtlama olmaksızın satıldı. Öyle ki Facebook gibi sitelerden bile satışı yasak otomatik tüfek dahil online silah satışı yapıldı. Bunlarla yüzlerce cinayet işlendi.
Hükümet bireysel silahlanma, ruhsatsız silah, kayıp ve çalıntı silahlarla ilgili bugüne dek etkili hiçbir adım atmadı. CHP olarak verdiğimiz tüm araştırma önergeleri AKP'li vekillerin oylarıyla hızlıca reddedildi. Bu silahlarla binlerce kadın cinayeti işlendi, işlenmeye de devam ediyor. Ve şimdi de Sevda Noyan gibi yazar olduğu iddia edilen ne idüğü belirsiz tipler insanlık dışı şekilde tehditler savuruyor. Şimdi buradan tekrar ve defaten soruyorum. Sayın Süleyman Soylu, kayıp çalıntı silah sayısında %720'lik artışın sebebi nedir? Bu silahların nerede ve kimlerde olduğuna dair bir çalışmanız var mı? Noyan gibi kişiler bu silahları nereden temin etti?